Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kartalcraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde 10 like istemiştim ve 10 like gelmiş. <coughs> Şimdi çekiyorum. Ben çok like istemeyeceğim. Yani ne kadar like atarsanız ben mutlu olurum. Zaten moralim bozuk. Bir like atın da moralim yerine gelsin. Bir like atın, moralim yerine gelsin. Bugünkü bölümde arkadaşlar madene ineceğiz. Madende demirler falan arayacağız. Tabii ki de setler yapmaya çalışacağız kendimize. Neyse, hemen başlayalım. Yani like atın, moralim yerine gelsin. Ah, moralim çok bozuk. Şimdi aramaya başlayalım. Bir de arkadaşlar yani ne zaman istersem o zaman çekeceğim bu Kartalcraft'ı. Dediğim gibi like istemiyorum. Ne zaman istersen. Belki bir yıl sonra, belki 3 yıl sonra, istediğim vakit. Yani istediğim vakit şey yapabilirim. Çekebilirim. Aa, bir saniye arkadaşlar. Meşalem yok. Şuraya bir kod yazacağım. Siz görmeyin, bir videoyu durdurayım. Kodu yazayım. Bir 20 tane meşale gelsin, tamam mı? Siz görmeyin lütfen, gizli kendi aramda. Yani başkası da hiç kimseye söylemedim bu kodu. Evet arkadaşlar, kodu yazdım ve geldi. Ve Creeper da geldi. Gördüğünüz gibi altta 20 yazıyor. La patlama. Hayır, patlama ya. Zarar verdi her şeye. Altta 20 yazıyor, 19 kaldı. Gördüğünüz gibi 20 tane meşalem geldi. Demirlere kadar zarar vereceğim. Patlama Creeper. Aha, buldum. Demir değil arkadaşlar. Bununla sadece blok yapılıyor. Harika bir şey bu. Yani çok beğeniyorum bu blokları. Yapınca da görürsünüz. Ya bilmiyorum, siz beğenir misiniz, beğenmez misiniz? Harika bir blok yapılıyor bana göre. 8 tane var. Bir tane daha olsa tam blok yapabilirim. Bir blok. Buraya hiçbir şey çıkmadı. Aa, demir. Vallahi demire benzettim. Ham demir de olabilir. Ham demir de olabilir ve ham demir. Ham demir, evet. Ham demir. Ham demir. Of ya, ham demir çıktı. Şuraya doğru kazacağım. Şuraya doğru kazayım ben hemencik. Göremiyorum bir şey. Şöyle şuraya doğru kazayım. Ya da arkadaşlar düşündüm de ben şöyle şuradan devam edeyim. Bir saniye. Tamam, şuradan devam edeceğim arkadaşlar. Düşündüm de öyle devam etsem daha iyi olur. Şuradan devam edelim. Hemen kazacağım. O ne? La la.
La vurmayın. Vurmayın. Sanırım arkadaşlar demir buldum. Bakayım lütfen Allah'ım demir olsun. Ve ya yeter, ham demir ne ya? Ham demir ne? Ya. Yeter oyun be. Yeter. Ham demir ne? Ham demiri ne yapacağım ben? Bayağı çıktı bu arada. Bayağı bayağı çıktı. Oha, bitmiyor. Bayağı çıktı. Bayağı bitmiyor. Şu an bitmiyor. Ha, bitti sonunda. Oh. Ben arkadaşlar çıkacağım. Normal demir nasıl yapılır ona bakacağım. Kömür varmış zaten burada da. Normal demir yukarıya çıkacağım. Tabii akşam olmuş, gece olmuş. Time set'te yapacağım. Sabah yapacağım hemen şimdi arkadaşlar. Sabah yapayım. Sonra devam ederim. Time set'te yaptım. Sabah olacak az sonra. Evet oldu. Sabah. Sen köy neredeydi bu arada? Ha, buldum. Buldum köyü. Bayağı acıkmışım. 41 tane ekmeğim var. Ye. Oh. Ye. Artık tamam. Doydum. Bu ne yapacak? Hasar mı verecek? Lan sabah neden hasar veriyorsun? Sana vurmadım ki ben. Ben sana vurmadım ki sabah zaten. Nasıl hasar verebiliyorsun? Örümcekler sabahları saldırmazdı değil mi arkadaşlar? Bir yorumlara yazın. Sabahları saldırmaz değil mi örümcekler? Bir bakacağım nasıl yapılıyor demir. Ham demir. Aha. Aha. Gerçekten mi? Bak şaka olmasın bu. Bu şaka olmasın. Lütfen. Lütfen arkadaşlar şaka olmasın. Demir. İşte bu. Demir. Demir yaptım arkadaşlar. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Demir elde ettim sonunda. İşte bu. 8 tane demirim oldu. 9 oldu tamam. İşte bu. Ben de sanıyordum nasıl, ben anlamıyordum nasıl demir yapıldığını. Sonunda öğrenmiş oldum. Oh be, gerçekten bilmiyordum nasıl demir yapılıyor. Dedim deneyeyim bir. Dedim deneyeyim bir. Lütfen. Evet, gerçek demir sonunda. Oh be. Ya oh. Şimdi ben direkt set yaparak başlayacağım. Yazmışım taş kılıç yapmak için. Direkt sette başlayacağım ben. Yetmez ama ya. Nasıl yapayım ben? Ben en iyisi, bir saniye, bu ne? Ya ben en iyisi kılıçla başlayayım. Aynen kılıçla başlayayım. He. Ben de diyorum odunum niye yok? Buraya koymuştum ya mal.
Hemencik devam edeyim. Bir kalkan yapayım. Kalkan. Tamam. Balta ve kazma da yaptıktan sonra bir tane demir elde kalıyor. Ya iki tane kaldı. Vay be. Nalbant masası yapayım mı? Yapmayayım. Yok. Yapmayayım. Evet yapmayayım. Ya, yapmayayım. Neredeydi benim sandığım? Sandık mı yok? Ha, sandığım yok. Sandık yok. Sandık bir tane yapılıyor. Tamam, yapayım. Ya o kadar bölümdür sandık yapmamışım. Ya şuna koyayım onu da. Şunu, şunu ve şunu koydum. Bir de demirimi koyacağım. Böyle. Tamam. Yenilendik arkadaşlar. Yenilendik. Harika yenilendik hem de. Şöyle. Bu bölümde madene indim. Ham demiri buldum. Onu pişirdim. Yani ham demir bulup demir yaptım. Yani gelecek bölümde ne yapacağımı bilmiyorum. Yani şimdilik böyle yaptım. O ne? La oyun bozuldu sandım. La ocağa neden giriyorsun? Şimdilik böyle yaptım arkadaşlar. Böyle devam edeceğim birkaç bölüm. Bazen madene ineceğim. Bazen falan filan yapacağım. Ya böyle devam edeceğim ben. Birazcık odun kırdıktan sonra videoyu da sonlandırırım. Nerede odun? Yok arkadaşlar, ben en iyisi tarla yapayım. Tarla şey yapayım. Yemek bulayım. Evet, yemek bulayım. Köylülere işkence. <laughs> Aa, burada yemek var. Fazlasıyla yemek var hem de fazlasıyla. Mesela. Aa, aynen öyle. Evet, şöyle ekeceğim geri. Evet, ekeyim şöyle. Oho. Şöyle evet, ekeyim. Onları da kırdıktan sonra videoyu da sonlandırayım en iyisi. Ya başka çarem yok ki. İki tane. Yok, kırmayayım. En iyisi kırmayayım ya. Yok yok yok. Köylülere kalsın onlar da. Kırmayayım en iyisi, değil mi? Aynen, kırmayayım. Şunları sandığıma koyayım. At! Lan at! At! Lütfen! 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 Bak lütfen! Siyah beyaz Beşiktaşlı at hem de. En sevdiğim. Evet, alıştı bana. Ya hayır ya. Of. Arkadaşlar bu arada bu oyunda eğer yapılmıyor, yani eğer craftlanmıyor. Ya o yüzden ben craftlayabilirdim. Yani şeyim falan var, derim var, ne bileyim ipim var. O yüzden hemen game mode'dan götürüp geleceğim. Eğer yapılmıyor istiyorsanız gösteririm size. Hemen götürüp geleyim. Evet, eğeri götürdüm. Şöyle göstereyim. Şurada. Şurada gördüğünüz gibi eğer. Evime kadar götüreceğim. Bir saniye, hemencik eğerimizi takalım. Şöyle.
Taktık, evet. Atımız oldu arkadaşlar. At at. Boru boru. Bak at çıktı. At at at. Şimdi bunu ben bir şekilde şuraya sokacağım. Aha, soktum, evet. Bundan sonra atım burada. İnşallah dışarıya çıkmaz, evet. Bundan sonra atım burada yaşayacak. Evin içine gireyim. Evet, bir videomdan sonra geldik. Bir dahaki Kartalcraft videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.